Mer- Merhaba arkadaşlar, Frekans'a hoş geldiniz. Merhaba derken sesimin detone olması. Şu yayını bir kontrol edeyim hemen. Sıfırdan başlamış olduk yayına. Bir önceki yayın tam bir rezaletti, fail'dı. Tamam, şimdi daha iyi. <laughs> Çok fail ya. Çok kötü. <laughs> Sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar. Şimdiden herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Bir ya da iki kişi kalmıştır çünkü bir önceki yayında sadece kafam çıkmış. Ekranı sizlere göstermemişim ve aralıksız otuz dakika boyunca anlatmışım da anlatmışım. Resmen kendime üzüldüm. <laughs> Kendime acıdım gerçekten. Yarım saat boyunca ekrandaki sizlere göstermek istediğim şeyleri geri plana atarak göstermeden sadece <laughs> ben görerek anlatmışım. Öyle bir saçma yayın oldu. Kusura bakmayın. Sıfırdan başlıyoruz şu anda. Öncelikle herkese hoş geldin demek istiyorum. yüzde on sekiz indirime tabi tutulmuş monitörlere dikkat çekmek istiyorum. Haberini aldım. Gayet dikkat çekici monitörler var. Ben de halihazırda yirmi yedi sıfır üç G S kullanıyorum. Bir önceki yayında da bahsetmiştim. iki K yüz altmış beş hertz'lik bir monitör. İyi akşamlar Chester, hoş geldin. Benim dikkatimi çeken bu modeller arasında iki farklı model bulunmakta, iki farklı seçenek bulunmakta. Bir tanesi giriş seviyesi, ikincisi ise daha profesyonel bir seviyede karşınıza çıkabilecek bir monitör. Şimdi bir oyuncunun bel kemiğidir aslında monitör. Ee, gözlerini kamaştırabilecek, onu oyunun atmosferine sokabilecek yegane nimettir monitör aslında. Monitörünüz kötüyse, e, akıcılık, aynı zamanda kendini, kendini adayabilme bir noktaya kadar, e, çıkabilmekte. Ondan sonra da sıkılıp gidebilmektesiniz. Ben şa- şahsen öyleyim. Çok iyi hatırlıyorum ön-, önceden on yedi inç monitör kullanırken ekran titriyordu. <laughs> Tüplü monitördü zaten. Sıkılıyorduk baba. Oyun oynamak istemiyorduk ya. Gözlerimi yoruyordu, yakıyordu. Şimdi öyle değil. Yani gözünde önemseyen teknolojilerle pekiştiler. Seçtiğim modeller arasında X G yirmi dört sıfır bir var. Daha böyle, e, üst seviye oyunculara hitap edebilecek monitör. Hemen şuradan göstereyim.
Aynen bu şekilde. İnce hesapta gördüm. Aynı zamanda kampanya sayfasından e, görebilirsiniz. Burada. Modellere buradan göz atabilirsiniz. Benim dikkatimi çeken modeller arasında X G yirmi dört sıfır bir var. Bir de giriş seviyesi bir model var. Ona da dikkat çekeceğiz. Biri demiş ki Tolga, Amazon'dan monitör getirmek mantıklı mı? Bence değil. Neden değil? Monitör çok riskli abi. Ekranı kırılabilir. E, taşıma esnasında, kargolama aşamasında, kargonun gelmesi esnasında sıkıntı doğabilir. Amazon'dan aldığın zaman da yurt içiyle geliyor ya da başka bir yerle de gelebilir, hiç fark etmez. Bir şekilde abi e, kırılabiliyor yani adamlar ona kırılmaz yapıştırmayı unutabiliyorlar. E, şöyle bir şey söyleyeyim. Amazon'dan e, sıvı soğutmaya sahip ekran kartı gönderiyorlar. Tamam mı? Herhangi bir sıkıntı yok. Bayağı da pahalı, e, bin beş yüz dolarlık bir ekran kartı. Şu an modelini hatırlamıyorum. Bir arkadaşım anlatmıştı. Alıyorlar abi Amazon'dan ekran kartını. E, video çekecekler, bir test yapacaklar. Böyle showcase anlamında, gösteri anlamında sergileyebilecekleri bir ekran kartı Amazon'dan geliyor Türkiye'ye. Türkiye'de artık hani onlara kargoyla gelirken paket mahvoluyor. Paketin üstünden kamyon tek- <laughs> tekeri izi çıkıyor. Tekerle ekran kartını ezmişler. Sıvı soğutma falan dağılmış. Sıvı soğutmaya geçtim. P C B yamulmuş, kırılmış, çatlamış. Fa- artık şey, e, sıvı soğutma haznesi falan yok olmuş. Kamyonla geçmişler, bir de düzeltmeye çalışmışlar. Sıfırdan tekrar paketlemişler. E, paketi geri göndermişler. O yüzden şöyle bir şey söyleyeyim. <laughs> Siz siz olun, kırılabilecek, zarar görebilecek teknolojik aletleri satın alırken çok pahalı şeyleri yurt dışından almayın. Buradan alın. Ee, sıkıntı olduğu zaman geri gönderip yenisini almanız, e, çok daha rahat olur. Öyle söyleyeyim. Yok ya, Chester yurt içi değil, başka bir şeydi. Şimdi kargo firmasının adını da tam hatırlamadığım için net bir şey söylemek istemiyorum. Arkadaşlar, kaç paralık monitör arıyorsanız, e, ona göre buradan bakalım. Benim seçtiğim iki farklı model var. Bir tane baba ne var?
Gösterebilirim sizlere. Net, daha belirgin, e, daha hızlı, e, daha fazla sahnelerdeki geçişleri. <clears throat> Mesela şöyle bir örnek vereyim. E, Quake'in yeni bir oyunu var. Yine mi takılıyor yayın? Bakalım. Abi T T Net'ten nefret ediyorum. Yayın takılıyor mu şu anda? Şu anda bir dakika, yayın takılıyormuş. Hemen, e, görüntü kalitesini birazcık daha düşürelim. Artık iyice düşürmek istiyorum. yedi yüz elli yapayım şunu. Ses kalitesini de iyice düşürdüm. Geriye bir şey kalmadı. <laughs> Vallahi geriye bir şey kalmadı. Nathan bir şey demiş. Nathan ne, ne soruyorsun abi? Cevaplayalım hemen. <clears throat> Şu anda yayın iyi mi? Valla Nathan şey demiş. A sekiz altı bin altı yüz K A P U'yu upgrade etmek istiyorum. R X beş yüz altmış veya G T X bin elli darboğaz yapar mı? A P U'yu upgrade edemezsin ama A-, A sekiz altı bin altı yüz K ile R X beş yüz altmış takabilirsin. Şu an yayında bir sıkıntı yok. Şu an bir sıkıntı yok aynen. Şu an iyi. Can Bozoğlan iyi demiş. üç yüz altmış p izliyorum. Ya yıl olmuş iki bin on yedi, hala saçma sapan internet sıkıntılarıyla uğraşıyoruz. Yurt dışında in-, insanlar çatır çatır, e, on megabit, yirmi megabit, yüz megabit'e kadar upload hızlarında, e, basarken abi yayını biz burada ter döküyoruz ya. Resmen elimiz ayağımıza dolanıyor ya. Nedir abi çektiğimiz ya? Sinirlendim ha. <laughs> Gerçekten sinirlendim ya. Adam akıllı internet almak için fahiş fiyatlar bayılıyoruz. Gerçekten sinirlendim ya. İnter-, internetiniz, internetiniz <laughs> Velhasılı konumuza geri dönelim. İnternetinizi lütfen düzeltin sevgili Türk Telekom. <laughs> Ve kopamıyorsun zaten internetten kopmaya ya da farklı bir, e, altyapıya, farklı bir şeye geçeyim de dediğin zaman senden acayip paralar al-, alıyorlar. O da çok üzücü. Şimdi arkadaşlar, e, eğer R X beş yüz seksene sahipseniz ya da Crossfire yapmak istiyorsanız, velhasılı R X beş yüz yetmişe sahipseniz X G yirmi dört sıfır bir bir milisaniye yüz kırk dört hertz'lik monitör oldukça mantıklı. bin seksen p. Ama dersen ki abi ben bin seksen p almak istemiyorum. E, daha yüksek, daha geniş bir ekrana s-, sahip olmak istiyorum. Daha geniş, e, görüş açısına sahip olmak istiyorum diyorsan da E, ne, neye yönelebilirsin? yirmi yedi inçlik dört K, e, X G yirmi iki bin yedi yüze yönelebilirsin. Ama hani, e, yüksek hertz oranına sahip değil. E, daha akıcı bir şekilde sana, e, cevap veremeyebilir. O yüzden en mantıklısı ne olur? Hani Pro Gamer serisinde X G yirmi yedi sıfır üç G S'ye yönelmek olur. Onda da ekran kartını değiştiriyorsun. Öyle de bir, e, durum var. Ama farklı FreeSync destekli, e, yüz kırk dört hertz'lik modellere de bakabilirsin. Se-, senin tercihine kalmış. Velhasılı, e, eğer hani daha böyle profesyonel oyuncu olmak istiyorum, orta ve üst seviyede bir monitöre ihtiyaç duyuyorum diyorsanız da yirmi, yirmi dört inçlik X G yirmi dört sıfır bir tercih ettim. Şu an indirimde olduğu için bunları sizlere tanıtıyorum. Hani indir-, bazen indirimler iki üç ay denk gelmiyor. Hazır okullarda tatil ol-, olmuşken abi, e, tadını çıkartın. Bir de sevdiğim bir teknoloji var. Onu da sö-, sizler, sizlere bahsetmek istiyorum. Oyun oynarken bazen, e, karanlık alanlar net bir şekilde kendini belli etmez, okunamayabilir. Özellikle ben bunu neyde yaşıyordum? Önceki monitörümde H K C'nin bir monitörü vardı. E, Resident Evil yedi oynarken bazı sahneler, bazı sahneler değil, çoğu sahne zaten karanlık ama karanlıkta olan, e, kısımlar bayağı bir leş gibi karanlık yani göremiyorsun, okuyamıyorsun. İpuçlarını bulmada zorlanabiliyorsun. Ama hani, e, bu siyah, e, ka-, ka-, siyah stabilizasyonuna sahip olsaydı daha net, daha anlaşılabilir bir şekilde, e, siyah kalan, karanlık kalan bölgeleri seçebilirdim. O açıdan çok daha önemli, onu da söyleyeyim. Şimdi FreeSync ile G-Sync arasında çok fark yok. Aynı teknolojiler zaten. E, kırılmanın şöyle bir dezavantajı var monitörlerde. Ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar siz oyun oynarken ekran kırıldığı zaman, e, odak noktanız direkt kırılan, e, kısma yöneliyor. Kırıldığı için abi siz farklı şeyleri, daha akışkan olan sahneleri ya da hızlı geçen objeleri seçmede ve altmış hertzlik monitörler ama hiç ekran yırtıldıktan sonra oynamanın bir manası kalmıyor. E, çünkü odak noktanı kaybediyorsun. Yani göz için de pek ho-, hoşuma giden bir şey değil. Rahatsız edici yani. Direkt rahatsız edici. Yapmayın böyle şeyler. <laughs> Şimdi eğer daha böyle, e, giriş seviyesi, daha uygun fiyatlı bir monitör almak istiyorum diyorsanız da altı yüz seksen dokuza ne var? V X yirmi dört elli yedi var. Farklı modellere de bakarız. Hani fiyat bandında. Burhan hoş geldin. Nedim hoş geldin. Küçük Mumya hoş geldin. Emirhan hoş geldin. Harwood, Harwood'un dedektifi sen de hoş geldin. Can sen de, Arda sen de. Ya şimdi herkesin sorularını cevaplayamıyorum. O yüzden, e, Facebook'taki grubumuza sorabilirsiniz. Pamirhan orada kendini yırtıyor. Teşekkürler Pamir, Pamirhan. Şimdi arkadaşlar bu monitörde yirmi dört elli yedide de ne gibi bir özellik var? yetmiş beş hertz'lik bir, e, orana sahip. Şimdi bu değerle altmış hertz arasında ne gibi fark var? Gözünüzün hissedebileceği bir fark yok. Böyle amşam çok aşırı bir fark yok. Yine de hani, e, şey de çok güzel bir şey. Yani ben altmış hertz oynamıyorum ama yetmiş beş hertz oynuyorum. FreeSync destekli. R X beş yüz yetmiş de çok iyi kombine olabilecek bir, e, monitör seçeneği. Zaten R X beş yüz yetmiş, e, çoğu oyunda hani, e, elli seksen arası bir seviye, seviyede karşımıza çıkabiliyor Full H D'de. Ultra detaylara geçmek istediğinizde de R X beş yüz seksene yöneldiğinizde, e, bu monitör kombinesi iyi gidecektir. Ben burada size kombinelerden bahsediyorum. E, diğer farklı modellere de bakabilirsiniz. Sizlere sitenin linkini de atayım şuradan. Buradan kampanyalara bakabilirsiniz. Bir yudum çay içeceğim çünkü boğazım artık iyice kurumaya başladı. Yayını kaç kişi izliyor şu anda? Yazabilir misiniz? Merak ettim. Göremiyorum. İnternet kötü olduğu için de farklı bir şeye tıklayamıyorum. <laughs> O kadar da şeyim yani, e, kalite bozulmasın diye kasıyorum, onu da söyleyeyim. Şu anda yirmi üç kişi izliyormuş. Neyse, yirmi üç kişi biz bize yeteriz. Bu arada, e, izlediğiniz için, her zaman yanımda olduğunuz için teşekkür etmek istiyorum. Lütfen artık on beş K olalım. <laughs> on dört buçukta kaldı orada. Gerçekten sinir bozucu oldu. <laughs> Şey diyesim geldi. Elinizi vicdanınıza koyun. <laughs> I P S değil her monitör. Ee, yirmi yedi sıfır üç G S I P S mesela. Şuradan daha detaylı fotoğrafları da göstereyim. X G iki bin yedi yüz I P S. Onun dışındaki, e, P L S var, Full H D var. Varoğlu var.
Pro Gamers demiş ki abi ben seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Yarın ya da sonraki gün çok komik, eğlenceli bir video çıkacak. Bu arada çok yoruldum. Ee, içeriye gidip dondurmalı kek yemek istiyorum. Çok sıcak abi çünkü. Ee, varsa sorularınız Facebook grubundan sorabilirsiniz. Ee, şu anda hepsi burada ve ince hesaptan bakın. İnceleyip sık dokuyun abi. Nereden aldığınızın bir önemi yok. Benim için sizin mutlu olmanızın bir önemi var. Ee, sizin memnun olmanızın bir öner-, önemi var. Ee, farklı şeylerle de kıyaslayıp bana abi hangi monitörü alayım diyerek de sorular sorabilirsiniz. Ee, Benim kafa yapımı biliyorsunuz. Fiyat performans benim için çok önemlidir. Bu arada dört milisaniye, beş milisaniyeye kadar, e, monitörleri de yönelebilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. dördü baz alın siz yine de. E, mesela V X yirmi yedi yetmiş altı, yirmi yedi inç P L S dört milisaniye. Mesela tasarıma da daha fazla önem veriyorum ben. E, tasarım da benim için çok önemli diyorsanız da bu modele yönelebilirsiniz. Çok ince, oldukça, e, estetik bir monitör, onu da söyleyeyim. E, sadece oyun amaçlı istemiyorum ben. Aynı zamanda programlama amaçlı da bir monitör arıyorum diyorsanız tercih edebilirsiniz. Onun da altını çizeyim. Ama programlamada şu da çok önemli. E, açı, açı çok önemli, e, görüş alanı çok önemli, derinlik çok önemli, nokta aralığı çok önemli. Ona da dikkat edin. Çankırılı Ahmet demiş ki bende Skytech altmış hertz yirmi bir inç televizyon var. P S üç için almıştım. Bir sorun olur mu? Bir sorun olmaz. Zotac bin elli Ti Overclock Edition var. Ne diyorsunuz? Bir sorun olmaz. Rahatlıkla kullanırsın. Neredeyse fark edemezsin dört ve bir milisaniye arasını demiş. Aynen. Başka yayınlarda soruları cevaplar mısın? Ee, çoğu zaman cevaplıyorum Can soruları. Ama herkese yetişemiyorum çünkü çok fazla soru cevapladığımda da gerçekten şu yayını bırakıp kulaklığı çıkarttığımda, e, beynim zonklamaya başlıyor. Kulaklarım yanmaya başlıyor. on beş K olduktan sonra çok sürpriz bir video gelecek. E, bir iki arkadaşı çok çok fena, bir arkadaşı çok fena, bir iki arkadaşı çok fena mutlu edeceğim, onu söyleyeyim. Hepinizi mutlu etmek istiyorum ama nasıl yaparım bilmiyorum. Bir de buluşma düzenlemeyi istiyorum arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Abi oda vlogu ne zaman çekeceksin? Oda vlogu çekeceğim, sana söz veriyorum, hatırlat bir daha.
Neyse, takipte kalmaya devam edin. Sürprizler var. Yani, e, bu Haziran'ın son, sonuna doğru çok acayip şeyler olacak kanalda. Onu söyleyeyim siz-, sizlere yani. İlginç ilginç şeyler olacak. Vur bana aşkım demiş Atakan Subaşı. <laughs> Abi kulaklıktan memnun musun? Valla gayet memnunum Mete Yürekli. Neden memnunum? Ses kalitesi oldukça başarılı. Benim için mikrofon çok önemli. Sürücülerden aldığım sese takılmıyorum ya. Zaten müzik dinlemek için kullandığım farklı mu- kulaklıklar var. Benim için bu daha iyi. Mikrofonuna bakıyorum ya. Tasarımı da çok umurumda değil şu an. Kadıköy mü buluşma? Kadıköy'de buluşabiliriz. Aynen ya, ses kalitesi çok iyi abi bu. Şu anda ses kalitesi en iyi kulaklık Arctis beş abi. Kim ne derse desin Arctis beşin mikrofon kalitesi oldukça başarılı. Evet, hani sürücü kalitesi ve, e, ses kalitesi bakımından hani müzik dinleme olsun, film izleme olsun ya da hmm, oyun oynarken, e, yansıttığı deneyim olsun. O konuda orta seviyenin bir tık üstünde ama mikrofon konusunda zirveye çıkmış. Önceden Plantronics Gamecom yedi yüz seksen sekiz benim vazgeçilmezimdi. Şimdi artık bu. Logitech G altı yüz otuz üç hakkında görüşlerin nelerdir? Ya bence G altı yüz otuz üç birazcık daha indirime girmeli. Ee, sunduğu avantajlar, ekstra özellikler oldukça başarılı G altı yüz otuz üçün. Ama sürücü kalitesi bakımından, yani ses kalitesi ve sıcaklığı bakımından bir iki tık, bir iki tık daha iyi olmasını isterdim. Kadıköy Zokko Kafe olur mu demiş Mete. Zokko Kafe'de buluşalım o zaman. <laughs> Zokko Kafe'de buluşalım Metehan. Mete. Denizli'den selamlar demiş Atakan Subaşı. Atakan selamlar. Neyse, ekranı kapatalım. İzmir'de olsun buluşma. Oğuz demiş ki V G yirmi iki bin dört yüz okuyamadım. iki yüz kırk beş H nasıl? Onu grupta sorar mısın mister Oğuz? Oradan, e, dönüş yapalım. Şimdi browser'ı bir daha açmak istemiyorum.
Barış, güzel şeyler paylaşmak için canlı yayın açtık. İzlenme kazandırmak için değil. Boş ver, ne yapacaksın YouTube'da video çekip? Hayatını yaşa. Bu arada Mehmet Karaaslan abi demiş ki, abi Samsung C H G yetmiş monitör nasıl? Yeni çıkacak. Vallahi ne yalan söyleyeyim, hiç kontrol etmedim. Bayağıdır hani, e, yenilikleri kontrol etmiyorum ama bu benim bir eksikliğim. Daha çok doğayla haşır neşir olmaya başladım bu aralar. Onlara bakacağım. Bana hatırlat y-, yine Mehmet. Grupta da yaz. Abi G T bin otuz nasıl bir kart demiş Serhat Demirkıran. Giriş seviyesi uygun fiyatlı bir kart. Nasıl hani, e, daha önceki G T serilerinde G T dört yüz otuz beş yüz yirmi olması lazımdı bir de. Eski seri Nvidia kartlarda nasıl hani G T serisi giriş seviyesi bir performans sunuyor, sunuyorsa bu da öyle bir performans sunacak. Yani daha çok böyle otuzla kırk beş F P S arası, e, böyle birazcık da detay alayım, oyunları rahat bir şekilde oynayayım diyebileceğim bir ekran kartı. Abi R X beş yüz yetmiş mi G T X bin altmış mı? Ya böyle sorarsan bin altmış derim. Ama bütçem yok, FreeSync monitör ve uygun fiyatlı ekran kartı almak istiyorum diyorsan beş yüz yetmiş derim. G kırk beş altmış M S I bin elli Ti Rainbow Six. Bu arada The Black Knight, e, M S I'ın bin elli Ti'yi var elimde. <laughs> Adamın, arkadaşım bana sorduğu ekran kartı şu an elimde. <laughs> Anında kolumu uzatıp aldım. Kolum da çok uzun. Bu ekran kartını mı soruyordun? Açar. <laughs> Ya bu ekran kartıyla da ilginç testler, deneyler yapmayı planlıyorum. Onu da söyleyeyim. Frekans Market demiş. Abi bir terabayt hard disk önerir misin? Toshiba'nın bir terabaytlık hard diski var, onu alabilirsin. Ya da Seagate alabilirsin, fark etmez. Ee, Seagate'in FireCuda serisi hard disklerine bakabilirsin. Hibrit disk olarak geçiyor. Onlara yönelebilirsin. Neyse arkadaşlar, artık saat geç olmaya başladı. Modemin internet hızına etkisi nedir? Ee, Turkish Rap müzik demiş. Modemin internet hızına çok fazla etkisi yok. Eskiden de onlar. Şimdi, e, aslında internet modemin kapasitesini tam anlamıyla karşılayabilecek şekilde, e, karşımıza çıkmıyor, onu söyleyeyim. Modemlerde sıkıntı yok. İnternet ve altyapıda ve bize sunulan fiyatlarda bir sıkıntı var.
Abi monitör gaming olmasa ne olur? Hiçbir şey olmaz. altmış hertz'te VSync aktif bir şekilde rahatlıkla oynarsın. G T bin otuz G kırk beş altmış toplanır mı? Hesaplarıma göre bin dört yüz liraya falan toplanabiliyor. Serhat toplanır. Toplanır ama giriş seviyesi bir sistem olur. Ben olsam para biriktirir. iki bin iki bin beş yüz liraya bir sistem toplarım. Murat Şahin gitme demiş. Gitmem lazım. Çok sıcakladı oda ve saatte on iki olmaya başladı. Ben buradan size yayını sunarken bas bas bağırıyorum bir yandan da sağdan soldan şimdi şey diyecekler. Abi sus artık falan diyecekler. Seda da içeride. yüz kırk dört hertz monitör önerir misin? Öneriyorum hemen. yüz kırk dört hertz monitör isteyen arkadaşa bu monitörü öneriyorum. Gecen iyi olsun abi demiş. Hepimizin iyi olsun. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Klimam falan yok. O da çok sıcakladı. Bunaldım şimdi. Sorularınızı tekrar Face-, Facebook grubu üzerinden sorabilirsiniz. Lütfen kanalımızı desteklemeye devam edin. Sürekli bunu söylemek hoşuma git-, gitmiyor aslında yani. Lütfen destekleyin, hadi paylaşın edin diye. Ama harbiden de böyle oluyormuş yani gelişmek ve büyümek. Hepimizin sahiplenmesini istiyorum. Güzel fikirlerim ve projelerim var. Hepsini teker teker halledeceğiz. Ee, V G yirmi yedi iki yüz yetmiş sekiz H V hakkında ne düşünüyorsun? O da gayet başarılı bir monitör. Tercih edebilirsin. Neyse, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Şu an odaklanamıyorum. Çok sıcakladı ve bunaldım. Bir anda ısındı ya. Bir de ben güneşte yandım. on yedi kilometre yürüyüş yaptım, e, dün. on yedi kilometre İznik'te. Güneş her tarafımı yaktı. <laughs> Zaten belden aşağım amele yanığı do- dolu. Şortla çıkmıştım. <laughs> Bazı kısımlar beyaz, bazı kısımlar yanmış. Cayır cayır yanıyorum. <laughs> Siz, siz, siz olun. Güneşin dik düştüğü noktalarda yürümeyin. Çok fazla da güneş altında kalmayın. D V I mi H D M I mi demiş. H D M I. H D M I mi DisplayPort mu? DisplayPort. En iyisi DisplayPort. Instagram frekans adam. Lan Instagram'ımı vermiş. <laughs> Neyse, hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Yayınımızı kapatalım artık. Çünkü çay may da soğumuş. Gidip kek yemem lazım. Biraz dinleneceğim.